Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. D W Haber'e hoş geldiniz. Dünya dört yüzden fazla gazetecinin kirli paranın akışına yönelik araştırmasını konuşuyor. FinCEN Files yayınlanmaya başladı. Araştırma Türkiye'de Aktif Bank ve Reza Zarrab'a da uzanıyor. Milyar dolarlık şüpheli para transferleriyle başlayacağız bugün D W Haber'e. Türk Tabipleri Birliği siyasi tartışmaların gölgesinde salgının boyutlarına ilişkin toplantı düzenledi. T T B'ye M H P'nin kendilerine yönelik açıklamalarını sorduk. Almanya'nın en zengin iş insanları listesi açıklandı. Listede salgınla birlikte Türkiye'nin de tanıdığı isimler yer aldı. Ve Türkiye'de İletişim Başkanlığı'nın yeri görevi tartışılıyor. seksen sekiz ülkeden dört yüzün üzerinde gazeteci iki trilyon dolarlık şüpheli fonların dünyaya nasıl yayıldığını ortaya koydu. on altı ay süren çalışma bankalar ve hükümetlerin bu kirli para akışını durdurmak için durdurma konusundaki başarısızlıklarını da gün yüzüne seriyor. Ve tabii ki bu büyük bankalar ve hükümetlerin bu dolaşımı durdurma konusundaki başarısızlıkları yansıyan haberlerle ilgili birçok siyasi kişi de gündemde. Türkiye'de Reza Zarrab ve Aktif Bank'ın işlemleri şimdi radara ilk takılanlar. FinCEN Files araştırmasında yer alan D W Türkçe muhabiri Pelin Ünker'in haberini izliyoruz şimdi.
This project is about mapping the vast oceans of dirty money that are coursing through the world's economy and about the failure or
BuzzFeed News tarafından elde edilen ve Uluslararası Araştırmacı Gazeteciler Konsorsiyumu'yla paylaşılan gizli mali kayıtlar toplamı iki trilyon doları aşan şüpheli fonları kapsıyor. Kayıtlarda Türkiye'deki banka hesaplarının gönderici ya da alıcı olduğu beş yüz otuz sekiz işlem şüpheli olarak işaretlendi. yetmiş milyon doları geçen şüpheli fon Türkiye'deki banka hesaplarına geldi. Türkiye'den yurt dışına ise yaklaşık yetmiş bir milyon dolarlık şüpheli havale yapıldı. Ekonomist Sönmez bin dokuz yüz doksanlardan sonra küreselleşme bağlamında para hareketlerinin serbestleşmesinin paranın seyrini özgürleştirdiğine dikkat çekiyor ve ekliyor.
Kolaylaştırıp paranın dünyada seyrini büyük ölçüde özgürleştirirken arada suç ekonomisinden elde edilmiş paraların da bütün dünyada aynı kanalları kullanarak dolaşmasına, bunların bir kısmının rüşvet olarak kamu yetkililerine aktarılmasına, hesapların ülkeden ülkeye, özellikle vergi cennetlerine transfer edilmesine imkan sağladı.
FinCEN Files'ın araştırması İran asıllı Reza Zarrab ve Çalık Holding'e bağlı Aktif Bank'a çıkıyor. Buna göre İngiliz Bankası Standard Chartered, Reza Zarrab ve ağı için iki bin yedi iki bin on altı arasında toplamı beş nokta sekiz milyar doları aşan para transferi yaptı. Transferler Zarrab Amerika Birleşik Devletleri'nde tutukluyken de devam etti. Banka Ocak-Eylül iki bin on altı arasında Zarrab'la bağlantılı olduğunu belirttiği yirmi dört şirket ve kişi için toplamda yüz otuz üç nokta bir milyon doları aşan yedi yüz on beş transfer yaptı.
FinCEN Files'a göre Çalık Holding'e bağlı Aktif Bank'sa Taliban'a destek olmakla suçlanan şirketin yanı sıra porno siteleri için para transfer etti. Bazı işlemler Bakan Albayrak'ın holdingde C E O olduğu döneme rastlıyor. Ekonomist Akman, kara paranın büyük bir kısmının vergi kaçırma amaçlı olduğunu belirtiyor. Vergiden kaçmakta ülkedeki yoksul kesimler için harcanması gereken vergi gelirlerinin azalmasına yol açıyor.
Sistemine sızıyor.
Türkiye içinse şöyle diyor.
E, problem bu. Ama tabii Türkiye'nin kendisinin son yirmi yılda yaptığı öyle maceracı e, işler var ki siyaset alanında, dış politika alanında e, hani e, polisiye dizilerde denir, parayı takip et, follow the money, e, bir şeyi bulmak için. E işte birileri de ediyor. O maceracı dış politikanın ve bence sorumsuz dış politikanın e, böyle şeyleri de var.
Belgeler Aktif Bank'ın Haziran iki bin on üç ile Temmuz iki bin on dört arasında Bank of New York Mellon ve Bank of America muhabir hesapları üzerinden toplam doksan bir nokta altı milyon dolarlık şüpheli para transferi aktardığını gösteriyor. Rapora göre Aktif Bank, Afganistan ve kara para aklama konusunda riskli bilinen diğer bölgelerden offshore şirketlere aracılık ettiği havaleler yaptı. Para transferi aktarılan pornografi ve online kumar sitelerinin işlemleri ise Alman Wirecard Aktif Bank'taki hesabı üzerinden yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri Bankası'nın çalışmayı bıraktığı Wirecard, Aktif Bank aracılığıyla şüpheli işlemlerine devam edebildi. Ve yine araştırmada en fazla adı geçen banka ise Deutsche Bank oldu. bir nokta üç trilyon dolarlık şüpheli işlemde adı geçiyor ve bankanın Zarrab'la ilişkili olduğu kamuoyuna yansıyan nadir döviz ve kıymetli maden ticareti yetkili müessese anonim şirketi için yirmi dokuz milyon dolara yakın para transferi aktardığı belirtiliyor.
FinCEN Files'a ilişkin pazar akşamından itibaren yayınlamaya başlayan tüm haberleri D W Türkçe'den okuyabilirsiniz. Bu akşam ve yarın Türkiye'de ilgilendiren haberler yayınlanmaya devam edecek. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na yeni görevler verildi. Ancak görevlere ilişkin ifadeler soru işaretlerine yol açtı. Görev tanımlamasında iç ve dış tehdit unsurlarını inceleme ifadesi yer alıyor. Bir diğer tartışma konusu da İletişim Başkanlığı'nın mali kaynaklarına ilişkin kurulan Döner Sermaye Müdürlüğü oldu. İletişim Başkanlığı'nın yeni görevinin ayrıntılarını izleyeceksiniz şimdi. Uzmanlar ve muhalefet işin iletişimin ötesine çıktığına dikkat çekiyor.
Cumhurbaşkanlığı bünyesindeki İletişim Başkanlığı'nın görev kapsamı geçtiğimiz hafta çıkartılan kararname ile genişletildi. Başkanlık için oluşturulan Stratejik İletişim Dairesi artık iç ve dış tehdit unsurlarını da analiz edecek. Bu birim ayrıca psikolojik harekat, propaganda ve algı operasyonu faaliyetlerini belirleyerek her tür manipülasyona karşı faaliyette bulunacak. Ancak muhalefet ve basın örgütleri bu dairenin görev kapsamının geniş ve belirsiz tutulmasından dolayı endişeli. Dairenin görevleri için sıralanan ifadelerin iletişimin çok ötesine geçtiği savunuluyor.
E, baktığımızda aslında bu o, ifadeler e, basın yayın e, alanıyla ilgili e, bir kurumun e, asli e, görevleri gibi görünmüyor. Daha ziyade bir istihbarat teşkilatı ya da Dışişleri Bakanlığı'nın işte yurt dışındaki propaganda vesaire bağlamında ya da oradan Türkiye'ye yönelik tehditler bağlamında e, daha ziyade dediğim gibi devletin güvenlik birimlerinin ilgilenmesi gereken, dış ilişkiler birimlerinin dışarıyla uluslararası ilişkiler birimlerinin ilgilenmesi gereken e, görev ve e, yetkiler gibi gözüküyor. O yüzden e, bu o, geniş e, tanımıyla bence sorunlu bir kanun e, değişikliği şu anda e, önümüzde e, bulunan.
İletişim Başkanlığı, Türkiye'deki yerli ve yabancı basının akreditasyonunu düzenleyen kurum olarak da ön planda. Bu nedenle yeni yetkilerin Türkiye'deki basın özgürlüğünü orta ve uzun vadede nasıl etkileyeceği de tartışılıyor.
Devletin e, basınla ilişkilerin düzenlenmesi için bir kurum olması doğal. Yani halkla ilişkiler, kamu diploması vesaire faaliyetleri için ama e, basın çalışanlarının yetkilerini, özgürlük alanlarını belirlemek devletin değil, e, özel kurumların e, işi olmalı gerçekten. Bu hem bu işi yapıp hem de devlet adına propaganda yapan bir kurumun olması işte hani her alanda nasıl ki başkanlık dediğimiz sistem yetkiyi elinde toplayıp etrafındaki bakanlıkların gücünü emdi ve bakanları görünmez e, silüetler haline getirdi. Aynı şekilde burada da çok geniş, çok büyük yetkilerle donatılmış bir başkanlığın doğuşuna e, şey yapıyoruz.
Diğer taraftan İletişim Başkanlığı yapılan eleştirilere katılmayarak görev tanımını şöyle açıklıyor. Stratejik iletişim ve kriz yönetimi alanlarında tüm kamu kurum ve kuruluşlarının koordinasyonunu sağlayarak ulusal ve uluslararası boyutta savunmacı değil, proaktif çalışmalar ortaya koyacağız. Ülkemize yönelik kara propaganda, manipülasyon ve dezenformasyonla etkin şekilde mücadele edeceğiz. Yeni oluşturulan birim için bir döner sermayenin kurulması ve bağış alınacak olması da tartışılan bir diğer konu.
Cumhurbaşkanlığı e, İletişim Başkanlığı şimdi e, dışarıdan bir sürü e, hizmet alımı yapacak. Bunun içinde bir hatta Döner Sermaye Müdürlüğü dahi kurulmuş durumda. E, bu hizmet alımlarında nereden yapacak? SETA'dan mı yapacak? Başka sivil toplum kuruluşlarından mı yapacak? E, burası e, muallakta. E, çünkü yar, mesela yardım bağış alabilir deniyor şu andaki yeni düzenlemede. Kimden yardım alacak, kimden bağış alacak, bunları kimlere harcayacak, hangi çalışmaların yapılmasına, hangi sivil toplum kuruluşlarının işte desteklenmesine harcayacak, bunların hepsi şu anda boşlukta ve denetlenmeye muhtaç konular bu konular.
İletişim Başkanlığı'nın yeni görevlerinin uygulamada nasıl olacağının önümüzdeki dönemde daha netlik kazanması bekleniyor.
Türk Tabipleri Birliği salgının durumuna ilişkin bir basın açıklaması düzenledi. Bugün bir toplantı düzenledi ve salgının geldiği boyutlara dair bu toplantı birliğe ilişkin M H P'nin yaptığı açıklamaların gölgesinde yapıldı. D W Haber'e konuşan T T B üyeleri siyasilerin yaptığı açıklamaların ülkenin mevcut yönetim anlayışından kaynaklandığını savunuyor ve kendi gündemlerinin ise yalnızca pandemi olduğuna dikkat çekiyorlar.
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin Türk Tabipleri Birliği'nin kapatılmasına yönelik açıklamalarının ardından gözler T T B'ye çevrildi. Bahçeli, koronavirüsü kadar tehlikelidir, yöneticilerinden hesap sorulmalıdır ifadelerini kullanmıştı. Bahçeli'nin T T B'nin kapatılması gerektiği yönündeki açıklamaları özellikle sosyal medyada tepki çekmiş, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'den T T B'ye destek gelmişti.
Fedakarlığını gösteren insanlara böyle ayrımcı bir dil ve üslupla konuşmayı doğru bulmuyoruz ve onu reddediyoruz.
Sağlık çalışanlarına çok da ihtiyaç olduğu ve motivasyonlarının yüksek olması gereken bu dönemde onların işten çıkartılması, ücretsiz izne zorlanması ya da yarım maaş.
T T B yetkilileri ise politik tartışmalarda yer almak yerine pandemi gündemine yoğunlaşmayı yeğlediklerini belirtiyor.
Bunu bizim ülkemizin yönetim, mevcut yönetim anlayışından kaynaklı olduğunu, Türk Tabipleri Birliği ile bir ilgisi olmadığını düşünüyoruz. Her soruna böyle yaklaşılıyor. Her sorun görünmesini isteniyor. Her sorun, bu sadece şu an salgın sorunu değil, ya yargı yoluyla ya kapatılarak ya soruşturma açılarak. Bu bir yöntem. Biz bunu benimsemiyoruz. Hekimlikle uyuşur bir tarafı yok. Bizim muhatabımız da değil bu tartışma. Türk Tabipleri Birliği salgına karşı yapılacakları, eksiklikleri göstermek, eleştirmek ve önerilerde bulunmakla yükümlü. Bizim işimiz çok Türk Tabipleri Birliği olarak gündemimizde pandemi.
Oysa sağlık sistemimizde en başından hemen, yani daha bu salgın haberi ilk çıktığında bile de e, Şubat ayı boş geçirildi diye hep söylüyoruz.
Tüm bu tartışmaların ortasında Tabipler Birliği bugün pandeminin altıncı ayında genel durum değerlendirmesinde bulunduğu bir basın toplantısı düzenledi.
Şubat ayının başında hemen bu
Toplantıda mevsimsel influenza'nın da etkisiyle fırtınanın kapıda olduğu uyarısı yapıldı, acil önlem alınması çağrısında bulunuldu. D W Türkçe'ye konuşan Kayıhan Pala, Türkiye'de durumun pek iç açıcı olmadığını söylüyor.
Hem Türkiye'de salgın bütün hızıyla sürüyor hem de bölgeler arasında ciddi bir farklılığın olduğunu söylememiz gerekir. Henüz illere ve ilçelere göre ve risk gruplarına göre salgının ne durumda olduğuna ilişkin bilgilerimiz e, elimizde yok. Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanmadığı için. Eğer bölgeler arasındaki bu farklılık ciddi bir müdahale olmadan sürdürülecek olursa, şimdi okulların açılmasıyla birlikte önümüzdeki haftalarda hem olgu sayısında hem de ölüm sayısında daha da bir artış karşımıza gelebilir.
M H P'nin çıkışıyla siyasi tartışmaların içine çekilmeye çalışılan T T B, salgınla ilgili saptamalarını ve önerilerini kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğini belirtiyor.
Çok yakın temas etmeyin lütfen. Şimdi önce boğazınızdan, sonra burnunuzdan ve burnunuzdan. Tamam mı? Ağzınızı açabildiğiniz kadar büyük açın lütfen. Biraz.
Almanya'nın en varlıklı iş insanları listesinde dört Türkiye kökenli yer alıyor. Die Welt gazetesinin yayınladığı listeye göre söz konusu isimlerden ikisi pandemiyle birlikte Türkiye'de de adı duyulan isimler oldu. Bin kişilik listenin doksan üçüncü sırasında Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi Doktor Özlem Türeci bulunuyor. İki bilim insanı koronavirüse karşı aşı çalışmalarını son aşamada sürdüren BioNTech şirketinin sahipleri. Çiftin servetinin iki milyar dört yüz milyon euro olduğu açıklandı. Listenin üç yüz yetmiş ikinci sırasında ise yine biyoteknoloji şirketi sahibi Metin Çolpan bulunuyor. Listeye göre Çolpan'ın serveti altı yüz elli milyon euro olarak açıklandı. Almanya'nın en zenginleri listesinin dört yüz seksen sekizinci sırasında ise dört yüz elli milyon euroluk varlığıyla Berlin'de otomobil ticareti yapan Hakan Koç yer alıyor. Havayı zenginlerin tüketim çılgınlığı kirletiyor. Bu ifade yardım kuruluşu Oxfam'a ait. İklim değişikliği, hava kirliliği gibi konular yıllardır çevre örgütlerin, siyasilerin ilgisini çekmeye çalıştığı konular. Oxfam bu kez sorunun kaynağına ilişkin bir araştırma yaptı. Ortaya çıkan sonuç şu: hava kirliliğinde dünyadaki en zengin yüzde birlik kesimin payı yoksul yüzde ellininkinden iki kat daha fazla.
Uluslararası Yardım Kuruluşu Oxfam'ın araştırması iklim değişikliğine yol açan sera gazı emisyonlarından en çok dünyadaki zenginlerin sorumlu olduğunu ortaya koydu. Oxfam'ın bin dokuz yüz doksan iki bin on beş yılları arasındaki sera gazı emisyonlarını gelir gruplarına göre mercek altına aldığı araştırmaya göre dünya nüfusunun yüzde birlik en zengin kesimi yüzde ellilik yoksul kesimin iki katından fazla sera gazı emisyonuna neden oldu. bin dokuz yüz doksan iki bin on beş yılları arasında dünyadaki toplam sera gazı emisyonunun iki kat arttığına işaret edilen araştırmada bu artışta şimdiye kadar düşünüldüğü gibi orta sınıfın değil, özellikle dünya nüfusunun en zengin yüzde onluk kesiminin rol oynadığı kaydedildi. Dünya nüfusunun yüzde onuna tekabül eden altı yüz otuz milyon kişinin sera gazı emisyonlarının yüzde elli ikisinden sorumlu olduğuna dikkat çekilen araştırmada en zengin yüzde birlik kesiminde tek başına yüzde on beşlik emisyona neden olduğu belirtildi. Buna karşı dünya nüfusunun yoksul yüzde ellilik kesimi ise atmosfere salınan toplam sera gazının sadece yüzde yedisinden sorumlu.
Ve bültenimizi burada noktalıyoruz. D W Haber'de yarın yine günün öne çıkan gelişmeleriyle sizlerle olacağız. D W Türkçe'yi tüm sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip edebilirsiniz. Hepinize güzel bir akşam diliyoruz. Sağlıkla kalın.